Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzule dair bölümünden İnşikak suresini okuyoruz. sekiz yüz altmışıncı hadis. İbn Abbas radıyallahu anh İnşikak suresinin on dokuzuncu ayetine geçen bir tabakadan diğer tabakaya bineceksiniz mealindeki leter kübünne tabikan an tabika ayetini biraz fazla farklı okuyup burada muhatap Peygamberimiz Aleyhisselam'dır. Onu bir halden bir başka hale geçireceğini belirtmektedir demiştir. İnşikak suresinin on dokuzuncu ayetindeki le Türk le tür kübne kelimesinde B harfinin iki farklı kıraati söz konusudur. Meşhur kıraate göre damme ile terkebünne diye okunur. Bu durumda fiil cemidir ve mana siz şeklinde verir. İkinci çeşit kıraatte B fetha iledir ve leterkebenne diye okunur. Böyle okununca mana sen olur. İşte İbn Abbas radıyallahu anh bu ikinci kıraat tercih eder ve sen zamir ile kastedilen muhatabın Peygamber aleyhisselam olduğunu belirtir. İbn Abbas radıyallahu anh'ın bu kıraatine göre ayetin manası şöyledir. Habibim sen muhakkak ve muhakkak Miraç'ta göklerin o tabakasından bu tabakasına çıkacaksın. Ancak İbn Abbas radıyallahu anh tabaka kelimesini de hal olarak anlar. Bu durumda mana şöyle olur. Ey Habibim sen o halden bu hale, müşriklere karşı o zaferden bu zafere nail olacaksın. Akıbetin çok güzel olacaktır. O halde Habibim kafirlerin tekzibi ve küfürde inatları seni asla mahzun etmesin. Ancak ayet-i kerimeyi umumiyet itibariyle müfessirler önceki şekilde yani B'yi damme okuyup cemi sigasına göre anlamayı daha uygun bulmuşlar ve şunu manayı vermişlerdir. Siz ey insanlar hiç şüphesiz o halden bu hale yani şiddete ve dehşete birbirine uygun nice vartalara, ölüme, sonra kıyametin tabaka tabaka, safha safha korkunç duraklarına bineceksiniz. Şunu da belirtelim ki B'yi damme okumaya İbn Abbas yalnız değildir. İbn Mesud, Kufe ve Mekke'de kurraları da öyle okurlar. Tabaka kelimesi sadece İbn Abbas'ın anladığı şekilde hal olarak anlaşılmamıştır. Sema dahi diyenler olmuştur. Taberi'nin kaydına göre İbn Mesud radıyallahu anh şöyle açıklamıştır. Bu ayetten maksat şudur. Sema bazen kırmızı bir deri gibidir. Bazen yarılır, sonra kızarır, sonra tekrar yarılır.
Tabak esas itibariyle şiddet demektir. Ayette ise kıyamet günü husule gelecek şiddetli haller kastedilir. Tabak, mertebe manasında olan tabaka kelimesinin cem'i olarak anlaşılmıştır. Böylece biri diğerinden şiddetli olan mertebeler, safhalar kastedilmiş olur. Ayette çocuğun cenin olduğu ilk anda doğum, bebeklik, sütten kesilme, yedi yaşına basarak yafi olma, on yaşında hazver, on beş yaşında balik, yirmi beş yaşında delikanlı, olgun, yaşlı, ihtiyar, pirifani gibi bir insanın ömründe karşılaştığı haller kastediliyor da denmiştir. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.